Evet, günaydın. Ee, günün manşeti başlıyor. Ee, bugün konuğum yine Nuh Albayrak. Hoş geldin abi.
Teşekkür ederim.
Ee, valla son tam programa gelmeden hemen önce e, haberini aldık. Ee, burada sevgili partnerimiz senin de çok eski dostundur. Benim de eski dostumdur.
Doğru.
Ee, sevgili Murat Çiçek, yirmi dört T V Genel Yönetmeni.
Mesai arkadaşımız zaten.
Tabii ki mesai arkadaşımız, dostumuz, e, gazeteci arkadaşımız ve aynı zamanda da tabii ki genel yönetmenimiz. E, validesi yakında bu sabah öğrendik.
Doğru. Gece vefat etmiş zaten.
E, gece vefat etmiş.
Bu gece vefat etmiş. Evet.
Ben sabahleyin ancak e, haberim oldu. E, validesi, annesi vefat etti. E, ben buradan tabii öncelikle sevgili dostuma, arkadaşıma, e, mesai arkadaşıma, dostuma Allah'tan e, annesinin vefatından dolayı kendisine bir sabrı cemil niyaz ediyorum Rabbimden.
Allah Teala rahmet eylesin.
Validemizin de e, mekanı cennet olsun.
Amin. Amin.
Allah rahmeti, zor bir zor bir durum. Tam da e, işte izinli olduğu bir döneme e, rast geldi bu şekilde.
Doğru.
Emri hak vuku buldu. Nefes bellidir. Buradan tabii ki söylenecek çok çok fazla bir şey yok ama inşallah bugün de e, cenazesini iştirak etmek için gideceğiz.
İnşallah.
E, bu konuda birkaç bir şey söyleyeceksen onu da alayım.
Allah rahmet eylesin. Yani dediğin gibi aynen bir yorum yapacak bir konu değil.
Evet.
Hepimizin bir nefes sayısı var. Nefes dolduğu zaman e, o anda ne yapıyoruz, ne hesaplarımız var, ne planlarımız var, onun bir önemi yok.
Evet.
O anda bitiyor. Allah rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Murat kardeşime ve diğer yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Sabır cemil niyaz ediyoruz.
Başsağlığı, evet.
Aynen sen dediğin gibi.
Evet, bugün e, Fatih Camii'nde inşallah e, saat e, efendim on dört otuz.
Evet. on dört otuz dedi yani, eğer bir değişik olmazsa. Dedi. Belki ben de görüştüm sabahleyin.
Evet diye, evet yani bu ben de çok böyle pandemi sürecinde
Ama bu arada şeyle uğraşıyordu. Daha mezarlıklar müdürlüğüne falan gidiyordu.
tabii
Eğer o işlemlerde bir aksaklık olmazsa, inşallah olmaz.
evet.
on dört otuzda Fatih Camii'nden kaldıracak inşallah.
Buradan da onu da bildirmiş olalım sevenleri, dostlarına.
Evet.
Tabii pandemi süreci olduğu için bunu da şuradan da belirteyim. Aynı zamanda e, vakitler tam oturmuyor. Çok da ben de dostlarımız, akrabalarımız.
Tabii tabii. Geçen bizim sözünü unutma.
Böyle.
Bu daha iki gün önce gene bir yakın, çok yakınımızın cenazesi vardı. E, Denilen saatte gittim. Orada dediğin gibi bir şey olmuş. Baktım cenaze omuzlarda e, arabaya götürülüyor.
Heh, benim de çok başıma geldi.
Getirilmiş yani.
Evet. E, bunları da tabii göz önüne bulundurarak e, hareket etmek lazım. E, durum bu. Tabii yani dediğim gibi e, yani burada işte Murat'la inşallah e, görüştüğümüzde daha, daha da orada en azından görüştüğümüzde de e, ileteceğiz kendisine.
Amenna. Tabii tabii tabii.
Peki gündem bu. Program e, içerisinde bir çok, gerçi çok da vaktimiz kalmadı bugün e, Devlet Bahçeli'nin de Sayın Bahçeli'nin evet e, birçok şeyden bahsetti.
Doğru. Zaten bizim söyleyeceğimiz şey şu kendisi o söyledi zaten bizim yerimize yani. <laughs> Evet.
İç politika, dış politika ile ilgili olarak çok da gündemle ilgili konuşmalar yaptı. Aynı zamanda tabii ki Meral Akşener'in konuşmaları ve e, İYİ Parti'nin durumundan da bahsedildi.
Ee, biz gene iç siyasetten devam edeceğiz programımızın kalan süresi içerisinde.
Hay hay. E, aşıyla ilgili bugün herhalde bir şey yok galiba.
Evet. Söyle hemen tam aşı.
Şunu söyleyeyim. Ben dün bir şey söylemiştim bu Hı.
Çünkü vaktimiz az olduğu için.
Avrupa ülkelerinde aşının ücretli olduğuna dair. Öyle bir bilgim vardı çünkü.
Evet, ben de mevzuyu fazla şey evet, ben emin olmadığım için.
Şey yapmayalım, eleştiriklerimizin durumuna düşmeyelim. Gün içerisinde bana birçok izleyicimiz bu konuda bilgi gönderdiler. Yani öyle olmadığına dair. Çok güvendiğim isimlerden de bilgiler geldi.
Evet.
Dolayısıyla bunu düzeltiyorum ben şu anda. Dünkü söylediğim şeyi düzeltiyorum. Avrupa ülkelerinde aşı ücretsiz imiş. Bunu öğrenmiş olduk. Zaten daha sonra haber kaynağından da bu düzeltme yapıldı. Bunu açık net bir biçimde ifade ederim. Çünkü yanlış bilgi düzeltmek bir erdemdir.
Çok güzel.
Buyurun, siz devam edebilirsiniz.
Ben bu, bu bunu önemsedim çünkü bu kıymetli, şu açıdan kıymetli.
Bu önemli. Kesinlikle.
Biz hani hep konuşuyoruz, hep söylüyoruz ki burada e, itiraf da ediyoruz. Diyoruz ki bir bilgi verdik. Eğer bilgide bir hata varsa, bilgide bir e, manipülasyon yapılmış veyahut da algı yönetilmiş, A'dan B'ye gösterilmişse bunu da fark ettiğimiz andan itibaren teyit edildi.
Elbette.
Ben düzeltme yoluna gidiyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunu yapmak bir erdemdir, her zaman söylerim.
Ee, Hikmet Bey, kırk, kırk yıla yaklaştım ben.
Anında yapmak çok önemli. Bak
Yani iyi kötü bu, bu şeyde geçirdiğimiz zamandan bahsediyorum.
maşallah.
Ne kadar verim, ne kadar onu bilemem yani.
Maşallah. Maşallah.
Onu Allah bilir ama şu, bu meslek sürem, meslek yani gazetecilik olarak fiil olarak işte sayfa sekizden bugüne kadar. Gazetecilikte, habercilikte şu an bizim yaptığımız şeyde yanlış haber bizimle yan yanadır her zaman. Yani ne kadar kaçınsak da ondan mümkündür, olabilir yanlış haber. Ha dediğin gibi dürüstseniz bunu fark ettiğiniz anda düzeltirsiniz. Gazete yapıyorsanız ertesi günkü gazetede. İşte yayın yapıyorsunuz.
Tabii.
Yani ilk, ilk zamanda sosyal medyada zaten hemen yapabiliyorsunuz vesaire. Ama yalan haber, gerçekten gazeteciyseniz, gerçekten dürüst bir meslek erbabıysanız yalan haberle yan yana gelmemeniz lazım. Bak ikisi çok farklı şeyler.
Doğru. Çok güzel. Çok çok doğru.
İkisi çok ayrı şeyler. Yanlış haber olabilir, yalan haber asla.
Asla.
Evet.
Çok doğru. Altına imza atıyorum. Ee, e, madem bunu söyledin, hani programda da çok kısıtlı vaktimiz kaldı. Hemen çok üç tane, iki üç konuyu ancak girebileceğiz. Ee, biraz önce bir tweet attım. Biraz da sohbet vari geçti artık bu kısa programlar. Ee, şeyle ilgili olarak gene bir kanalda, yani gene Habertürk'te, gene Habertürk'te attım ve e, evet, orada bir e, profesör, tenzih ederim.
Gördüm, gördüm. Bari kendi haberinize bak Sevim Bey.
Yani profesörleri tenzih ederim, o mesleğe saygı duyarak söylüyorum bunu ama profesör titri olan diye cümleye başlıyoruz en azından ayırmak için. E, Türk Hava Yolları pandemi sürecinde işte bu işten çıkarma süreçlerinin yasağının kalktığı bir meselesi vardı.
Evet. iki bin, iki bin beş yüz kişi çıkardı falan diye.
Bunu yalanlandı. Birisi o yalan, bak bu bir yalan değil mi mesela? Bu yanlış bir yalan.
Yalan.
Direkt uyduruyor, yazmış iki bin beş yüz atıldı diye, hiçbir şey görmeden atıyor bunu. E, maalesef televizyonda da bak dün e, bunu söyledim, bugün düzeltmiş oldun hemen, öğrenir öğrenmez.
Evet, çünkü öğrendim anda. İlk fırsatı, ilk fırsatı düzeltiyorum, evet.
Ha yani orada ücretli değilmiş, tamam. Ben de o çağrıda bulundum bugün. Tamam, tevafuk yani. Ben de aynı şekilde dedim ya bari insan kendi gazetesini okur.
Gördüm.
Bütün Türkiye'yi anladı. Bunu yapmak lazım. Peki. Ee, şimdi e, şöyle söyleyeyim ben. Ya böyle e, Yani jetle ilgili buraya gireceğim. Evet arkadaşlar o videoyu hazırlasınlar. Hani bu yalan tezvirat e, ve özellikle muhalefetin hali perişanından çok bahsediyoruz biz. E, yüksek müsaadeleriyle bahsediyoruz. Kızıyorlar ya bize, niye muhalefete, niye muhalefete muhalefet ediyorsun diye.
Ama onlar sebep oluyor.
Sabah akşam bağırırsan edeceğim.
Evet.
Ben bir gün oturup da e, ya köprü olmuş ama bu köprü yetmez bu ülkeye. Ben bu köpründe iki tane daha yapacağım bundan, insanlar rahat geçsinler.
Evet.
E, dediğin zaman kabul ediyorum.
Hizmette yarış.
Ama dersen ki bu köprüyü yapana da parayı vermeyeceğim, yaptırana da, yapana da, yurt dışından başka bir ülkeden geliyorsan Almanya'ya da, Fransa'ya da, yabancı yatırımcıya da defolun gidin, mal ve can deyip de ülke düşmanlığı yapacaklar. Alçaksan eğer, e ben bunu gündeme getiririm. Alçaksan eğer dedim. Kim dediyse bunları. Ee, şimdi bu başka bir konu, mevzu. Bununla devam eden mevzu. Bunlar ne yapıyorlardı hatırlıyor musun? En son Kılıçdaroğlu'nun konuşmasında iktidara geldiğinde tasarruf tedbirleri, yirmi yedi yıllık devlet memuriyeti, hesap uzmanlığı, tırnak içerisinde hesap uzmanlığı, tasarrufu ben bilirim.
Evet.
Ben gelince bunların e, uçaklarını, arabalarını satacağım. Ne kadar lüks varsa diye. Tak o gün gösterdik. Samsun'a jetleymiş amca. Jet Kemal. Jetle oraya gidiyor. Uçak falan, lüks falan filan diyor. Bir de böyle bir versiyon var aynı muhalefet.
Ak Akşener'e de aynı. O da aynı şey demiş. Onun da aynı uçak fotoğrafı var.
Ha işte arkadaş da hazırsa, hazırsa video.
Malatya'da nerede galiba onun da?
Ha bak şimdi olayı bir de dinleyelim bakalım neymiş.
Akşener'in de.
Sadece Kılıçdaroğlu değil.
Özel uçaklarla gezmiyoruz biz, gördünüz. Bunu da değiştirmeyeceğim. Söz. Söz. Yarın dört sene sonra, beş sene sonra Meral ablayla uçakla gitmiştik, söz vermiştik. Ama yalancı çıktı dedirtmeyeceğim. Özel uçaklarla gezmiyoruz.
Ha işte fotoğraf orada.
Evet. E, tarifeli uçakla herhalde gidiyor yanındaki kişiye söz. Dört sene sonra, beş sene sonra Meral abla ile uçakla gitmiştik. Yani iktidara gelip başbakan olacak ya, başkan olacak biliyorsun Meral abla. E, kandırır milleti, iyidir.
Yok, başbakan olacak.
E, işte o, şimdi günümüzden okumaya çalışıyorum artık, başbakanlık diye bir şey yok.
Temmuz'da başbakan olacağım demiş, hatırlıyor musun?
Ha, o, tabii tabii hatırlıyorum onu.
İyi.
E, gerçi Kılıçdaroğlu biliyor mu, haberi var bilmiyorum. Başbakanlık var mı diye bir haberi yoktur.
<laughs> Olacak onun da gelince.
Ha çünkü biliyorsun ya, sistem değişince, sistem değişikliğe giderken referandum ne demişti? Gazeteci sordu. Dedi sistem de, dedi büyük sorun olur. Mesela düşün ki diyor, başbakanı diyor, Cumhurbaşkanı şeyi seçti.
Başbakan.
Başbakan e, o başka partiden, bu başka partiden, bu Cumhurbaşkanı diye başbakanlık kaldı zannediyordu.
Evet, evet. Evet, evet. Dedi.
O yani okumamış.
Doğru dedi.
E, sistem değişikliği okumamıştı.
Yani orada bağlı şeyde başbakanlıkta endeksli kaldı zannediyorum.
Bu kadar, bu kadar kötü. Evet, bu kadar kötü siyaset. Al burada işte. Ben Jet Kemal diye yazı yazdım. Ne yapacağım şimdi? Jet Meral diye mi yazı yazacağım?
Denden koy altına abi.
Bir şey söyleyeyim, e, nasıl okuyorsun bunu ya? Bu, bu bitmeyen bir şey bu yalnız. Yani bunu yapacağım, bunu keseceğim, böyle yapıyorum.
Böyle olmaz, aksini yapıyor adamlar. Yani böyle bir söz ifade, yakınlarda olmuş bir hadise bu.
Tabii tabii.
Jet uçağını nasıl okuyorsun bunu abi? beş Temmuz yukarısı.
Bu ay için.
Yani dün böyle bir söz vermiş. Sen şimdi güvenir misin böyle bir siyasetçi, siyasetçiye?
Ee,
Bir de satacağım diyen de bunlarken bir de satacağım diyorlar.
Hikmet Bey, mesela
Hayır, güvenelim, gene güvenelim. Ya acelem vardı, jetime bindim. Jet kiraladım. Ben kiralaması kızmıyorum.
bu eleştirinin kısmı bu değil zaten.
Tabii.
Eleştiri, eleştirecek kısım jetle gitme, Malatya'ya gitmesi değil bence.
Jetleri satacak. Devletin jetleri satacak. Evet, bravo.
Çelişki, yani ifadeleriyle icraatında arasındaki çelişki burada problem olan zaten. Yoksa kimse ona niye jetle gittin dedi yok. Ee, Hikmet Bey, şöyle bir şey benim dikkatimi çekiyor. Katılıp katılmayacağını bilmiyorum. Ee, ben de öyle her besle şey yapıyorum.
Bakalım.
Ben inşaat mühendisiyim. Mühendis orijinli olduğum için böyle bir, biraz da politika konusunda çok şeyi beceremiyorum.
Biliyorum.
Böyle siyasette böyle e, labirentlerden dolaşarak gitmeyi değerlendirirken de
Yani kolon varsa kolon vardır. Kolonu buradan çıkartıp da ayağı çizdiremiyorum.
hakikaten beceremiyorum onu.
Basıncı vardır, statiği vardır diyorsun.
Dolayısıyla dolayısıyla doğrudan şeyi seviyorum.
Doğru.
Şimdi gerek Kılıçdaroğlu'nun gerekse e, e, Meral Akşener'in söylemlerine, grup konuşmalarına, efendim e, sosyal medyadaki paylaşımlarına baktığım zaman şunu görüyorum ben. E, gene o bahsettiğiniz Kılıçdaroğlu'nun takılı kaldığı eski eski e, e, yönetim biçimine göre ana muhalefet lideri sayılıyor. Yani bunu başka bir şekilde şimdi içinde bunu uyarlayabiliriz. Şu anlamda uyarlayabiliriz. Efendim yönetime, Türkiye yönetmeye en yakın lider pozisyonda olan kişidir Kılıçdaroğlu.
Evet.
Diğeri de onun yanında en iddialı kişi, neyse. Bu, bu kimlikteki insanların paylaşımlarına, üslubuna, ifadelerine, efendim e, hedefledikleri şeylere baktığım zaman gerçekten çok e, hakikaten bak bunu yeminle söylüyorum çok şaşırıyorum. Çünkü e, sıradan hakikaten şaşırıyorum.
Hala şaşırman iyi. Hala normal düşünmeye çalışıyoruz.
Sıradan, sıradan, sıradan ifadesini bir yan, birini şey yapmak için, <coughs> nitelemek için kullanmıyorum.
Kendini zorluyorsun yani.
Herhangi bir sorumluluğu olmayan, sadece kendi sorumluluğunu taşıyan efendim sorumlu insanlar dahi bunlardan çok daha sorumluluk taşıyan, çok daha düzeyli, çok daha efendim ülkesi adına bir anlam ifade eden şeyler paylaşıyorlar ya. Samimi söylüyorum.
Evet.
Bakıyorum bilhassa söz konusu olan Erdoğan olduğu zaman çok iyi, aşağılık, çok iğrenç, çok basit, çok seviyesiz, efendim hakikaten artık kahvelerde dahi yapılmayan biçimde şey yapıyor. Kılıçdaroğlu daha yakın zamanda bak abi gör işte o diyor şeyi sat da diyor, işte ödeve, öteve, şu kadar, başka şu kadarmış, burada bu kadar bilmeymiş. Ya o senin olsun o parayı da al da diyor, sarayına iki, iki oda daha ilave et diyor Kılıçdaroğlu kendi hesabından.
Çok seviyesiz değil mi?
Hangi saray? Kimin sarayı o? Yani bu nasıl bir anlayış? Tamam mı? Bu nasıl bir devlet adamlığı e, şeyi, siz söyleyin, e, muhataplığı?
Evet, çok kötü maalesef, maalesef.
Yani bu kişi, bu kişi şey devlet adamı olacak yani, sözümü ona anlatabildim mi?
Tabii.
Bunlar beni çok şaşırtıyor. Şuraya geleceğim yalnız.
O olamıyor zaten.
Şuraya geleceğim.
Evet, hemen öteki konuya geçiyorum.
Ben bunu bitireyim o zaman peki. O zaman ben bunları tesadüf olarak görmüyorum. Direkt şey yaparım dediğim mesele kısmı bu.
Tamam, bilinçli olarak bunu yapıyorlar.
Bilinçli olmanın da, bilinçliliğin de doğrudan doğruya kendilerinden kaynaklandığını düşünmüyorum.
Yani alçak siyaseti, süfli siyaseti bu kadar kötü diyorsun yani.
Bu doğrudan doğruya yönen, yönetilen, yönderilen, yönlendirilen bir tarz bu. Başka türlü olamaz.
Yani evet.
Dolayısıyla bunun şu net ortaya çıkıyor. Kimlerle bunun şey söylem birliği var? FETÖ'yle çok yakın söylem birliği var bunlar. Çok yakın FETÖ'yle birebir.
Ha, yani bu bir şekilde yönlendiriyor. Mutfak başka yerde diyorsun.
Birebir abi, birebir. Dolayısıyla şuraya geliyoruz bak.
C H P'nin zaten mutfağı yok.
Sen anladım, acele ediyorsun.
Evet.
Şuraya geliyoruz. Bu kişinin, bu kişilerin ikisi de çok net her vesilede, her ifadesi ortaya koyuyor. Bunlar FETÖ'nün elinde birer siyasi rehinedir bunlar.
Tamam. Bunu bunu da e,
Bunların asla ve asla kendi iradeleriyle konuşmaları, kendi iradeleriyle yön belirleme, siyaset belirlemeleri asla mümkün değil. İkisinin de geldiği yere nasıl geldiğini biliyoruz. Ona, ona bakın, ona göre karar verin. Beni destekleyip desteklemeyecek karar verin.
çok çok kabul çok kabul ettim ama son cümlenin üzerinden e, bir şey bir e, hareket edelim. Kendi iradeleriyle bunları yapamazlar. Bunların kendi mutfağı yok.
Yapamazlar.
Bu Aziz, Aziz Kocaoğlu'nun da ifadesidir.
Bu kadarını yapamazlar bak söyleyeyim sana. Kılıçdaroğlu dahi olsa bu kadarını yapamaz.
Evet, kurgu merkezi, yalan merkezi C H P diyen de e, Muharrem İnce'dir falan filan da yalnız orada şunu da anlamak lazım. Yani velev ki bunlar kendi iradesinde konuşuyorlar. Yani C H P zihniyetinden bahsediyor ki C H P'ye burada en ağır sözü söyleyen ve desteklediğim, yani benim de söylemediğim o cümleyi çok güzel kurdun. Ben de arkasından geçtim. Ee, darbeci ruha sahip olan.
Onlar, onlar söylet, söyletir olanlar, ne yapayım?
Evet. Doğru, haklısın ama bu çok güzel bir şey. Şu var. Kendi kendi olsa, yani Kılıçdaroğlu'nun kendi kapasitesiyle yapmış olsa propagandayı çok da farklı mı yapacak? Doğru. Bunlara on tane yalan koyuyorlar. Bunların peşinde.
Vallahi bu kadar yapmaz. Sana yemin ediyorum.
Bu kadar kötü olamaz mı diyorsun?
Evet, yani bu kadar e, e, seviyesiz, bu kadar efendim göz göre göre yalan söylemek ne demek ya? Bak şunun için bunu söylüyorum.
Çünkü iki paralık ediyorsun yani.
Bak ha abi tam tam da bunu söylemeye çalışıyorum.
Siyasette kendini de.
Bir siyasetçinin bu intiharıdır. Bir siyasetçi azıcık zekası olan bu kadarcık göz göre göre intihar eder mi?
Olmuyor. Ölmüyor.
Nasıl ölmüyor abi? Ölmüş zaten ya.
<laughs> Yani mecazi manada intihar.
Ölü ölü. Ölü abi, ikisi de ölü bunların. Ölü.
Hmm. Toprak etmeye unutmuşlar.
Göz göre göre bak, göz göre göre kendi intihar etmez bu kadar.
Evet. Anladım. Tamam.
O sana yüzde onu, yüzde on beşi baz alma lütfen yani.
Tamam yani hasılı kelam.
O yüzde on beş başarı falan değil o.
Evet, hasılı kelam.
Oraya odun koysanız affedersin, tamam mı? O, o ki odun böyle olumsuz şey yapmaz hiç olmazsa yani. Yapmaz hiç olmazsa yani.
Tamam. Çok güzel.
Dolayısıyla o başarı falan değil. Ha bir başarısı var. Ne o başarısı? Partiyi Tunceli Partisi yaptığı için, tamam mı? Şeyleri satın aldığı için tamamen, e, onlar da rehin aldığı için Muhalefetteki iktidarını devam ettiriyor. Başarısı bu, evet.
Muhalefetteki iktidarını devam ettiriyor.
Evet.
Güzel cümleymiş. Ee, ama tamam, bir daha da bize böyle şunu lütfen e, Türkiye'de ifra, işte israf var. Saraya böyle para gitti, saraydan böyle çıktı, saray oldu, lüks arabaları dizdik falan filan gibi.
Çok ucuz, çok kokmuş şeyler bunlar.
Yani özel, bak Türkiye'de herkes bunu yapabilir de bir, bir yere kadar.
Çok kokmuş.
Lütfen C H P yapmasın. Türkiye'de Türk C H P burjuvazi partisidir. Esnaf ziyareti yapmayın, ayıptır böyle şey.
Büyükşehir Belediye Başkanı ne yapmış? İlk işi şeyi yani kapıya dizmek olmuştu arabaları.
Araba, evet, o uçağı satacakmış.
Arabalara bak. Büyükşehir Belediye kaç tane kaç araba aldı daha sonra biliyor musunuz? Onun hesabını tutan var mı?
Tabii biliyorum, biliyorum haberim var. Bir de, bir de şöyle son, ben de o kadar güzel gaza git, ben de konuşmaya ihtiyacı hissettim.
Estağfurullah.
O da şu, e, bu ülkenin uçaklarını falan satacağım, şu kadar jet var diyor. Çok ayıp.
Ucuz şeyler bunlar ya.
Ne kadar utanmaz insanlarsınız ya. Devletin filosundan bahsediyorsun. Bir yurt dışından bir heyet geliyor, bir şey oluyor bilmem ne.
Bunların kendi şeyini gösteriyor işte bak, beyninin, tamam mı?
Ne kadar küçük düşünüyorsunuz yani.
İşte ha onu gösteriyor.
Tarifeli uçağın bindirsin e, Almanya Dışişleri Bakanı'nı.
Muharrem İnce de hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Muharrem İnce de başkanlık kazanırsam ne Keçiören'de nerede bir yerde evde evden yürüteceğim işleri falan demişti.
Oradan oraya götürecek. E, yani, yani işte bunlar küçük şeyler.
İşte kafa bu.
Evet.
Bu kafa millet görüyor ne olduğunu.
Şimdi oradan, oradan bari bu kafayı birazcık anlayan bir e, hanımefendiye gidelim. E, hızlı bir şekilde o bir tane bir hanımefendiye soruyorlar Türkiye'nin ekonomik durumunu. Meral Akşener gibi esnaf geziyor ya, esnaf esnaf geziyor.
Hı.
E, bu şekilde bazı televizyon kanalı, YouTuber'lar falan konuşuyor. E, bu abla da bir e, görüş beyan etmiş. Bakalım ne diyor onunla ilgili de. E, belki hepsini almam ama sonuna doğru uzun. Çünkü vaktimiz yok. Buyur.
Türkiye'de tabii ki de tüm dünyada olduğu gibi var bir şey e, ekonomi sıkıntı ama bu e, muhaliflerin söylediği kadar abartılı değil.
Yani şimdi bir A V M'ye gitmek var, bir de pazara gitmek var. Mesela biz de bir iki ay önce
Pazarda da tıka basa. Pazar da tıka basa. Yani bir de şöyle, senin yaşam tarzınla alakalı. Sen gidersin A V M'de alışveriş yaparsın. Bazı insanlar da pazardan alışveriş. Bu onun ekonomi özgürlüğünün daha düşük olduğunu göstermez. Tercih meselesi. Farklı lanse etmek peşinde olan insanların söylemleri kriz. Bence yok.
kriz yok.
Yok. Bakın şu boş bir tane dükkan gösterin bana. Müşterisi olmayan, müşteri bekleyen bir tane. O zaman kabulüm diyeceğim. Biraz vicdanlı olmak lazım. Nankör olmamak lazım. on sene önce, on beş sene önceki Türkiye ile şimdiki Türkiye'nin arasında çok büyük fark var. Samimi söylüyorum, modeli düşük bir araç görmedim. Ben mi görmek istemiyorum, yok mu? Siz mi farklı görüyorsunuz? Siz bana böyle bir soru yönelttiğiniz için sizin farklı bir şeyler duymak istediğinizi anladığım için böyle konuşuyorum.
Nasıl bir şeyler duymak?
Siz daha böyle, e, de, e, belki fiziksel görüntüm böyle. Sizin farklı duymak istediğiniz, evet kriz var, ülke hiç yönetilmiyor.
Çok güzel ya.
E, ciddi anlamda iktidar değişmeli ve seçim olmalı cümlesini beklediniz ama yok.
Şimdi bunu, bunu ben ben bunu bu kadar söyleyemiyorum. Niye söyleyemiyorum? Şimdi gazeteci olarak programda bunu yaptığın zaman bu bir yorum tabii haline geliyor. Yerim yandaşlığım, tarafgirliğim, yağdanlığım hiçbir şey kalmıyor ortada. Ben de bunu hatta biz kendi aramızda da ya şöyle şöyle ya önemsediğinden değil.
Onu hala onları önemsiyor musun? O, o, onun dilemeleri hala önemsiyor musun?
Hani şu, hani ikna etmek açısından sana bir şeyle bir argümanla geliyor. Elinde mızrak almış saplayacak sana tabii. Biz de hatta bazı arkadaşlar da bunu uyarıyor. Mesela ben diyorum ki yani bir anda bir tatil bir şey ortaya çıkıyor. Bodrum'da dört kilometre efendim şey e, ne der kuyruk. Ya görüyor musun bak millet aç aç, ben düz hani aynen bu hanımefendi gibi bu e, abla gibi konuşuyorum. Ya diyorum bu kadar kriz var bilmem ne. A V M'ye gidiyorum ben de aynısını görüyorum. Oraya gidiyorum ben de. Ya ben kendi hayatıma bakıyorum. Aa, ben de çok mütevazı yaşayan bir insanım. Bakıyorum yani tamam yani e, her tarafta bir dünyada kriz var. Bu da çok ortalama bir yorum falan filan filan filan. Ama arkadaşlar bile bazen diyor ki ya o kadar öyle deme. Tabii insanlar Bodrum'a gitmek, tabii ki gidecekler, tabii ki de olacak falan. Bu krizin bu krizin olmadığını göstermez.
Gitsin canım, ona ne diyen var ki ya?
Ya diyorum o öyle bir şey değil. Yani sabah akşam sen kötü, biz kötü gidiyoruz. Aşılar da gelmedi ve öleceğiz. Habertürk. <laughs> Sabah mı? Sabah akşam Habertürk'ü böyle damla damla ben hep kızdığım şey. Sabah akşam ölüyoruz. Mikrofon öldük değil mi? Ölüyoruz değil mi? Enflasyon on sekiz dediler ama yirmi olacak değil mi? Öngörü var değil mi? Bir sürü, çok özür dilerim. Bir sürü manyak kafayı sıyırmış. Gerzeği topluyorsun. Bunu vatandaş bu sadece bir tane mi gördünüz? Bunu aksini, aksini söyleyenler de var. Ama hep beraber konuşalım.
Zaten bunu söylüyoruz işte. Zaten biz de bunu söylüyoruz.
<laughs> Ben bu kadarı da bana söylettirmiyorlar.
Biz de bunu söylüyoruz zaten işte. Dün aynı şeyi konuşmadık mı ya? Bak Allah aşkına dün aynı sen enflasyonla ilgili
Ben kendi derdimi anlattım bu arada. Seni konuk kaldım ama kendi dertlerimi anlatıyorum.
enflasyon, enflasyonla ilgili soru şey yaptığın zaman aynı şeyi konuşmadık mı? Elbette sıkıntı olan var ama sonuçta bir e, dünyada yaşıyoruz. Bir pandemi vardı. Pandemi olumsuz e, şeyleri var. Buna rağmen buna rağmen şunlar yapıldı falan da konuşmadık mı?
Evet.
Zaten bizim de dediğimiz şey şu. At gözlüğü takmayın diyoruz biz ona.
Hiçbir kıymet harbiyesi yok söylüyorum.
At gözlüğü takmayın yani. Tamam mı? Hepsini görün. O, yani genel gidişatı değerlendirin. Bugün bak dediğin kanalda, ben ismini de zikretmek istemiyorum ama dediğin daha bak.
Habertürk ben söyleyeyim.
Peki evet Habertürk.
Operasyon e, te- televizyonu.
Habertürk. Daha bu sabah bak. Orhan Bursal diye birisini almışlar.
Etki ajanlığı yapan bir kanal.
Tamam mı?
Of.
Ne varsa onda bilmiyorum sürekli o.
Orhan Bursalı.
Evet.
Sabah akşam Erdoğan'a.
Ben tanımıyorum. Gazeteci olduğunu söylüyor. Ben bilmiyorum. Şimdi diyor ki bak iki şey söyleyeceğim sadece.
Evet.
Enflasyon konuşuluyor. Dünkü açıklanan enflasyon değerlendiriliyor. Ee, Merkez Bankası yüzde on iki hedef olarak göstermiş, bunu güncellemiş.
Evet.
yüzde on beş sene sonu için.
O çekmiş sene sonu için. Evet.
Bunun için diyor ki bu, bu şey için şimdiden daha şu gidişata bakıp da şimdiden daha sene sonu için efendim bir şeyde bulunmamak lazım diyor. Böyle bir bu, bu onun çok üstüne çıkabilir diyor. Tamam, bulunmamak lazım diyor. O diyor ki hem kendisi diyor ki şu anda da bir, bir altı ay önceden sene sonu ilgili şey yapmamak lazım diyor. Peşinde ne diyor biliyor musun peşinden? Bunu söyleyeceğim esas. Önümüzdeki sene Hiperenflasyondan bahsediyor. Yüzde otuzun üzerine çıkabilir diyor peşinden de. <laughs> Yemin ediyorum ya, daha bu sabah bak. İki cümlesi peş peşe gelen iki cümlesi.
Hocam buna buna Eloğlu'nun şeyi var, gavurcası var ya hani e, wishful.
Bu ne biçim bir bakış, nasıl anlayış bu?
İşte bu. Ya bak benim kızım da bu bak.
Merkez Bankası'na diyor ki altı ay önceden şey yapma diyor.
Evet.
O bir sene öncesinden hipertansiyon haberi veriyor.
Onu söylüyor. Tabii. <laughs> Orada da tabii orada da böyle isim ismini de çok iyi hatırlamıyorum.
Ve bu adam da efendim hangi ekonomist onu bilmiyorum.
Orada başka bir profesör sürekli çıkarttı. Ebru Baki.
Ben hatırlıyorum, boş ver.
Ebru Baki çok seviyor onu, sürekli çıkartıyor falan. O da aynısını yaptı. Demek ki orayı da ben yakalamışım. Sabah hazırlık yaparken kanallar açık, oradan sağdan sola.
Ebru Baki bu arada.
Efendim?
Ebru Baki.
Ne Baki dedim ben?
Sen Nur Baki dedin de.
Nur Baki mi dedim pardon. <laughs> Ebru Baki.
Fark etmez gerçi.
Nur Baki mi? <laughs> Ebru Baki. Ee, yapıyor. Ee, aynısını yaptı. Aynı şeyi söyledi o da. Bu çok benzer şey.
Bizim şey yaptığımız bu işte.
Neydi biliyor musun?
Eleştirdiğimiz şey bu.
Merkez Bankası, Merkez Bankası bu öngörüleri diye ifade etti. Bak burası çok kıymetli. Bak çok önemli bir şey anlatıyorum.
Bu sabah da benim gördüğüm ya.
<laughs> Tabii.
Bu sabah.
Merkez Bankası'nın tahminleri bu dedi. Karşı cümle. Merkez Bankası'nın hangi tahmin tuttu ki?
Aynısını da söyledi.
<laughs> Bak, bak.
Aynısını bu sabah aynısını aynısını Orhan Bursa da söyledi.
Tamam. Peki uluslararası değerlendirme kuruluşları e, ha, revised, çok iyi bilirler onlar gavurcayı.
Onlar çok mu tuttu tahminler?
Revised, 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 revised.
Sıfırcı hocalar. Evet, aynen. Sürekli güncelliyorlar, evet.
Revize edildi, revize edildi diye.
Sürekli güncelliyor, doğru, evet.
Ha, onu hiç görmüyor. Hani Eloğlu diyor, olan Türkiye yüzde yedi büyümeyecekti, üç büyüyecekti, tutturamadık. Ne kadar fark etti? Yüzde seksen. Kaydır gitsin diyor. O sabahleyin kalktığında onu görmüyor civciv. Sonra o civciv o profesöre soruyor. O da mıy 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 oradan şeye bağlıyor. Mustafa Kemal'e bağlıyor.
Tam iyi tarif, tam iyi tarif ettin ha. Mıy mıy mıy.
Hocam nasıl bağladığını da bilmiyorum. Bak bağlıyor oraya doğru. Fakat tam bir ben tüm açıp dönüyorum.
Nasıl bağladığın bir önemi yok abi ya.
İşte N T V'ye, C N N'e ona buna bakıyor falan. Döndüğüm yerde bir buçuk saat sonra nasıl ölüyoruz ve nasıl batıyoruz? Bir buçuk saat. Bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Siyasette güncel, aktüel şeyi tartışıyoruz. Sevgili değerli, değerli Nuh abicim.
Estağfurullah.
Her gün aynı, her sabah kalktığında politikayla ilgili bir buçuk saat ne anlatabilirsin? Para politikası, gündem politikası falan. Parayı ne anlatabilirsin? Her sabah. Yap, kuru verdin, revizeyi verdin. Bana da buluyorlar.
Siyaset yapıyor orada.
Çünkü oradan elmaya gidiyor, yumurtaya gidiyor. Öldük, bittik, bittik, bittik. Kapatıyorsun televizyonu.
Orada yalnız bir şey daha var. Araya birkaç tane de birkaç tane de tabiri caizse birkaç tane de şey
Ayıp, ayıp. Edepsizlik, terbiyesizlik. Oradaki profların da yaptığı terbiyesizlik. Onların alayı terbiyesiz. Bunu, bunları yapmaya hakkı yok insanların. Bunda benim de terbiyesizlik bir hakkım var. Çünkü onu dinleyen bana bir şey anlatıyor. Oradan buraya geliyor. Her gün haftanın beş bir buçuk saat nasıl öldüğümüzü anlatan üç tane adam bir arada konuşturuyorlar ya. Ya bir günde ölmeyelim.
ya madem madem konu buraya
Yok. Ne oldu biliyor musun? Yüzde on yediye çıkınca kahkahalar attı. Sinirim bozuldu. Kusura bakmayın. Çok sinirim bozulduğu için gülüyorum. Ha Metehan. Metehan da orada iyi goygoycu olmuş. O da oradan gönderiyor.
madem konu ha madem konu buraya geldi.
Yani
Çok çok sevdiğim bir muhabbet değil ama şu şu cümleyi de kullanayım, izin ver.
hepsi goygoycu. Ye devam.
İzin verirse şu cümleyi de kullanayım. Şimdi kim kimi davet eder, kimi konuşturursa konuşturur, tamam mı? Zaten bu şeyler belli benim için. Tamam? O bir operasyoneldir. Operasyon, program, operasyon kanallar bunlar, belliler var, tamam mı böyle? Ee,
Ayıp ya.
Yalnız şöyle anlaşılmasın. Ha, oralara biz davet edilmiyoruz.
Utanmıyorlar.
Onun için böyle uzaktan çamur falan.
Ya, ya gitmem zaten, benim işim olmaz.
Asla şunu söyleyeyim. Kaç sefer ben davet edildim. Gitmiyorum. Gitmem. Asla da gitmem bu benzer bu şeylere. Yalnız şunu benim de, de, diyeceğim bu değil. Asıl diyeceğim şey şu. Bazı birkaç tane sözüm ona işte bizim mahallenin muteber gibi zannedilen bazı isimler oralara gidiyor. Tamam mı? Onların bu bahset, deminden beri bahsettiğimiz operasyonlarını meşrulaştırıyorlar. Bunları o, o, o isimleri o operasyonları meşrulaştırmak için kullanıyorlar.
Nuh abi o konuda
Arada onlara da söz veriyorlar.
Nuh abi, Nuh abi bak senin gitmemen bir atla benim prensip olarak gidip gelen böyle problem değil. Yani böyle bir derdimiz yok.
Değil, de, onun, benim bahsettiğim o değil zaten.
Ama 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 şöyle bir şey yani giden de arkadaş şöyle bir şey söyleyeyim. O kadar tamam yani o arkadaşlar dedin ya hani giden arkadaşlara da ben kızmıyorum.
Ben ondan, benim bahsettiğim başka bir şey zaten. Oraya giden,
Yani şöyle
ben şuna kızıyorum. Ben on, ben onun nereye giderse gitsin.
biz beni biz de ilgilendirmez zaten.
Onların operasyonuna, operasyonu meşrulaştırmak için onu kullanıyorlar onları. Orada gidip çatır çatır kendi şeyini yapamıyor.
Valla adam yapanları da var. Ben yapanlarını da gördüm.
Yapamıyor abi. Çünkü o opera, şey öyle bir şey ki o moderatörlük çok farklı bir şey. Senin gibi yapmıyor herkes yani.
Yönlen, doğru yönlendirmesi yapabilir eder ama çatır çatır orada o mücadele verenler de arkadaşlarımız var. Onların ona hakkını yemeyelim Nuh abi.
Veriyorsa helal olsun yani. Veren varsa helal olsun.
Tabii buradan oraya gidip de tabii yani bizim e, işte Türk Medya grubundan da diğer gruplardan da bağımsız gazetecilerden de bağımsız bir takım işte iletişim uzmanları gidebiliyor.
Verenlere bir şey demiyoruz zaten. Ya verebilen helal olsun. Benim, benim kime dediğimiz belli zaten yani.
Ama ama tabii
Ama çoğu, çoğu o operasyonların meşrulaştırılması için kullanılıyor.
evet. Evet o da doğrudur ama giden de çok iyi mücadele veren arkadaşlar da var.
Tamam.
Onları da tabii.
Helal hoş olsun abi, giden verebiliyorsun.
Şöyle söyleyeyim, e, ya, ya aslında çok e, başka mevzular da var. Ya en azından biraz daha keyifli bitirelim. E, şu videoyu hazırlarsa arkadaşlar, evet çok az vakti.
Bitiriyor muyuz? Az kalmış evet.
Dedim ya vaktimiz çok azdı. Bu e, aşıyla ilgili olarak arkadaşlar bu hani BioNTech, e, BioNTech, Sinovac.
Karşı var mıydı mevzu? Ha şey mi? Biontech, Biontech.
Evet.
<laughs>
Onunla ilgili çok kısa bir şey var. Bari hani biraz e, ekranda canlansın, renklensin. Bir bakalım ne, ne olmuş.
Evet. Evet. Çok gereksiz abi.
Sinovac, Sinovac, BioNTech, BioNTech falan filan diye.
İstanbul, İstanbul, İstanbul.
E, bunu dün gördük. Bu ilginç bir şey ama şöyle söyleyeyim ben hemen fikrimi söyleyeyim. Hemen sana da sorayım zaten son bir dakika.
Tamam abi.
E, bence hiç mahsuru yok. Ben hiç ben ben buna hiç takılmadım.
Bence de ya.
Hani çünkü ilk haberi verenler de işte soruşturma yapılıyor işte İl Sağlık Müdürlüğü falan filan. Ya e, şeyde de şeyde mesela Amerika'da hamburger ısmarlıyorlardı.
Ama Kütahya'da, Kütahya ilk
Bir e, <laughs> aşı yapana hamburger bedava diye. Bu bir güzel güzel espri yapmışlar ya. Aslında aslında şey olurdu. Sen İstanbul eski halini bilirsin. Hani Aksaray, Aksaray, Aksaray diye var ya. AstraZeneca, AstraZeneca, AstraZeneca.
bir de Bereş, Bereş fabrikası, Bereş'ten, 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 bir de Beleş, Beleş'ten.
<laughs> Ne diyorsun abi?
Ya güzel zaten, hayır, zaten şey yapıldı.
Hoş, güzel. Sıkıntı yok. Çocuklar eğlenmişler.
Sayın Sağlık Bakanı açıklama yaptı hesabından.
Dikkat çekildiği şey o anda vardır. Ha tamam doğru. O da evet.
Gerek yok şeye diye. Ee, ama
Gayet keyifli. Bak gündeme getirdik.
E, aynen aynen. Sonuçta biz aşı yapmaya çalışmıyor muyuz? O da kendine göre bir yöntem bulmuş. Ha uyarılabilir kendisi. Yani bu ciddi bir mesele deniyor. Ciddi bir mesele böyle yapma diye ki birey olarak uyarılabilir. Ama bu kadar işte efendim e, hakkında soruşturma vesaire bence yersiz yani gereksiz.
Hayatım do,
Zaten de dediğim gibi şu anda bir soruşturma söz konusu değil zaten.
değil, olmasın da zaten soruşturma falan.
Tabii canım, tabii ya.
Bu gayet keyifli, gençler bunu yapmışlar.
Tabii.
Bunları da artık biraz tahammülümüz olsun. Mesele tabii
Bence mu, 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 muazzam bir aşı şeyi yaptılar ya.
tabii mesele tabii ki ciddi. Hayat hayatın kendisi ciddidir ama hayatı da kolaylaştıran o gülmektir, mizahtır, moraldir, motivasyondur.
Propagandası yaptılar. Tabii tabii aynen.
Bu da onu koymuş ortaya çocuklar.
Tabii tabii tabii.
Ben burada çok takdir ettim.
Bir kötü niyetli bir şey yok sonuçta yani.
Evet. Ee, bugün de programın sonuna geldik.
Bitti galiba. Tamam.
Yani yarın için inşallah daha normal vaktimizde programa devam edeceğiz diye umuyorum inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ee, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Evet, günün manşeti burada sona eriyor.
Ben teşekkür ederim.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. yirmi dörtte kalın.